Kaç kişi çalışıyor? Bir gün onu öğrenelim burada.
Tamam, sorularını sor ya.
Kaç tane Ha bizim yapmamız gereken nedir? Mezarlıklar içinde gasilhanesiydi, yaptırırız. Eğer bir imam hoca atanacak ise ücretini buradan verebiliriz. Cenaze araçlarını zaten her ilçeye tahsis ettik. Yani biz zaten destek veriyoruz. Komple işletmenizi almak bize de yük olacak başkanım. Bu mantık, bu bakış açısı bütüncül diye böyle güzel kelimeler geliyor ama bütüncül olarak siz bu işin altından çıkamazsınız.
Statü getirmemizi gerektirecek bir şey yok yani. Şimdi ilçe belediyesi bir cenazemizi defnederken ki kriterleri, oradaki almış olduğu karar neyse ona uymak zorundayız.
Bunu müsaade edin de biz yapalım, devam edelim. Aynı şekilde zaten bizim üzerimizde bizden bunu almayın diye ricası oldu, ifadesi oldu. Biz de bu Çarşamba Belediye Başkanı'nın ve diğer isteyen ilçe belediye başkanlarımızın bu taleplerinin arkasındayız. Kendilerine bunların, bu hizmetlerin kendilerinin yapmasının verilmesini talep ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.
Buradaki kırsal mahallemizdeki vatandaşlarımıza bir ücret çıkacak. Bunu biz uygularsak kırsalda sıkıntı yaşar, uygulamazsak aldığımız bir karar var mecliste. Bunu uygulamamış olacağız. Bunu soracağım ben, bu şey ne olacak uygulama, ne olur?
İsteyen belediyelere hizmeti devredebiliriz demişti. Bizim görüşümüz de bu yönde olacak. Neden? Çünkü gerçekten büyük ilçelerde insanlar yanında yani belediyeyi görmek istiyor. Bir de belediye başkanını o anda araması şey yapabiliyor. Yani ben sanıyorum ki cenazesi olan bir insan o acılı gününde genelde ilk arayacağı belediye başkanı oluyor. Şimdi bu bağlamda Büyükşehir Belediye Başkanımıza ulaşacaklarını ben pek sanmıyorum.
Cenaze hizmetleri hepimiz için özel günler içeriyor. Hepimizin muhakkak yakınları vefat ediyor. O günde, hüzünlü günümüzde kamunun, eşin, dostun, herkesin desteğine ihtiyaç duyuluyor. El birliği, imece usulüyle de bu işler halloluyor. Tabii bunu yaparken iyi niyetli olarak belediyelerimiz bulunduğu mahalde bu tip hizmetleri yapmak üzere de yasanın verdiği veya meclisimizin verdiği yetkiyle beraber de bu işleri yapıyor. Fakat bu geçen süreç içerisinde, ben 12 yıldır buradayım. Bu geçen süreç içerisinde zaman zaman meclisimizin eliyle görev değişiklikleri, mahallindeki belediyelerimize devri veya mahallindeki belediyelerden büyükşehire devri gibi bir takım Hadiselerle ben karşılaştım. Bunların zaman zaman farklı belediyelerimiz uygulamalarında olumlu sonuçlar alındığı gibi farklı belediyelerimizde de olumsuz sonuçlarla da karşılaşıldığı günlerle biz de karşı karşıya kaldığımız anlar oldu. Bunlardan en basiti cenaze aracının olmaması veya aracın yeterli olmamasından kaynaklı belediyemiz olarak, büyükşehir olarak destek verdiğimiz, daha sonradan farklı bir takım sıkıntılar, az önce daire başkanı da ifade ettiği gibi mezarlıklarımızın çevrilmesi, temizliği, cenazelerin sağlıklı bir şekilde defin edilebilme noktasında ölümden define kadarki geçen süreç içerisindeki süreci yönetmeyle alakalı bir takım sıkıntıların yaşandığı şeyler oldu. Bir ücret tarifesini yaptık. Meclis olarak Büyükşehir'in ukdesindeki olan definlerle ilgili bir ücret tarifesini belirledik. Devralacağımız belediyelerdeki defin ücreti bizim meclis kararımızın dışında olması gerekir diye düşünüyorum. Öncelikli olarak ücretle ilgili bir şey söz konusu varsa bunu kafadan bir defa bilelim, ona göre meclis üyesi arkadaşlarımızın kafasında herhangi bir şey oluşmaz. Yapmak isteyene tekrar devriyle alakalı bir süreci yöneteceğimizi, meclis eliyle devam edeceğimizi sizin de bilmenizi isterim. Yani talep edenin karşılığı olacağını bilmenizi arzu ediyorum. Hepinize katkılarınız için tekrar teşekkür ediyorum. Teklifin değiştirilerek kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Başkanım, burada kaç kişi çalışıyor?